Okulumuz son beş yılda finanse edilen üç Erasmus projesi sayesinde yenilikçi vizyona sahip bir devlet okuludur.
Daha Çok Oyna, Daha Çok Öğren projemiz, oyun tabanlı öğrenme modeli ve müfredatla uyumlu eğitsel dijital oyunlar yoluyla eğitimin kalitesini artırarak eğlenceli öğrenme ortamları oluşturmayı hedeflemiştir.
Projemiz sayesinde eğitsel dijital oyunların Q R kodlarla entegre edilmesiyle yenilikçi bir öğretim modeli uygulandı. Proje çıktılarımızın sürdürülebilir şekilde kullanılması amacıyla dijital oyun kaynaklarımız meslektaşlarımızla paylaşıldı. Bu nedenle projemizin öğrencilerimiz ve meslektaşlarımız üzerindeki etkisini görmekten büyük gurur duyuyoruz.
Bu ödül bizim için büyük bir gurur. Gelecekte eğitimde yenilikçiliğin iyi uygulama örneklerini çoğaltma adına daha çok çalışma, yeni bir sorumluluk alma ve yeniden meydan okumayı teşvik etme anlamına gelmektedir. Unutmayın, çocuklar oyunlarıyla mutlu olurlar. Dolayısıyla eğitim ortamlarını dijital oyunlarla eğlenceli hale getirmenizi önemli tavsiye ederiz.